Sanki Mustafa Bey sanki şöyle torunun Türkiye'nin yaşadığını göstermek için böyle bir görüntü vermişsiniz.
Bağlasınlar.
Yaşıyor, biz de torununu seviyoruz. Yaşadığını göstermek için.
Aynen. Doğrudur efendim.
Doğru mu?
Doğrudur efendim. Doğrudur efendim.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Doğrudur efendim.
Doğrudur doğrudur da böyle doğrusu mu olur ya? Bir plan var ortada sanki yani.
Vallahi yaptık işte. Bir hata yaptık. Bir hata yaptık ama bu kızı çıkarsın bu. Bak bu kızı çıkarsın. Bu kızın nerede olduğunu biliyor. Bak boyuna benden kurtulmak için bana boyuna iftira atıyor. Bak çıkarsın. Hayatımdan bıktım. Bak milletin yüzüne bakamaz oldum ben burada. Bak çıkarsın şu kızı. Kendisi de kurtulsun, ben de kurtulayım.
Bir hata mı yaptı? Kim hata yaptı?
Bak kendisi biliyor. Bak kızın kimliğini saklayıp bak sağda solda sahte kimlik çıkarıldı bilmem ne diye bak bu kelimeleri kullanıyor ama bunların hepsi canlı yayına bağlanacak.
Fatma sen biliyor musun kızının nerede olduğunu?
Bak bu kızı çıkarsın.
Hiç bilmiyorum. Akrabalarımı araştırabilirsiniz.
Kim biliyor? Kim biliyor kızın nerede olduğunu?
Kendi, en son götüren kendi götüren.
Mustafa mı biliyor? En son götüren Mustafa.
En son gören kendi. Ben bir şey bilmiyorum.
Ya ben nereye götürdüm? Ben nereye götürdüm? Ben sen buraya eşya yüklendiğinde ben Isparta'daydım.
Kendi götüren, evden çıkarıp götüren, en son götüren kendi.
Nasıl anlamadım?
Ben Isparta'daydım bak senin eşya yüklediğinde.
Askerdeki çocuğuma da ulaşabilirsiniz.
Ben Isparta'daydım.
Ben hiç Isparta'da bile değildi, yanımdaydı.
Bak benim canımı sıkmaya başladı. Bak çıkar şu kızı.
Benim çocuğum...
Sen dün dedin ki yayında ben dedim oğlanları istemiyorum. Ben oğlanları istemiyorum. Ben kızımı istiyorum dedin. O oğlanları sen doğurmadın mı?
Ben şimdiden sonra kimseyi istemiyorum.
Kıza da aynısını bu hareketi yaptın. Kıza da aynısını yaptın.
Ben onlar dünyada, ben kayboğlu kızımın peşindeyim. Onlar ortada.
Oğlanlarını niye istemiyorsun? Oğlanlarını sen doğurmadın mı?
Onlar seni öğretiyor, onlar seni tutuyorlar, ben tutmuyorlar.
Ya Mustafa Beyciğim, eğer sen kızının Fatma tarafından bir yerde tutulduğunu ve nerede olduğunu biliyorsan şimdi ekranlarda böyle celallenmeyeceksin. 10 yıl boyunca senin kızın ortalıklarda yok. Kaybolduğu andan itibaren celalleneceksin ve diyeceksin ki sen bunu nasıl yaptın? Anlıyorum anlıyorum yakalaman var.
Efendim Didem Hanım.
Anlıyorum Mustafa Beyciğim, yakalaman var.
Yalan konuşuyor Didem Hanım. Öylese
Ama insan karısına demez mi? Bu kızı nereye götürdün?
bilsen şey mi durumu?
Nereye götürdün be kadın? Nereye götürdün? Bu çocuk nerede diye demez mi ya? Demez mi sevgili izleyiciler?
Dedim efendim dedim vallahi dedim çıkıp
Allah.
Yalan Didem Hanım, yalan dese bu şeyde beni yaşatmaz.
bilmiyorum dedi, bilmiyorum dedi.
Dur Mustafa'ya bir şey soruyorum.
Yaşatmaz.
Nasıl yaşatmaz? Korktu mu?
Yaşatmaz.
Öldürülmekten mi korktun?
Yaşatmaz. Eğer benim çocuğumu kaybettiğimi bilse ya durutmaz. Boşar veya kaybeder. Beni durutmaz.
Öldürür ya da. Ha.
Oğlan kardeşimle aradı oğlum.
Didem Hanım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika Mustafa Bey, bir şey merak ediyorum.
Oğlan kardeşim telefon açtı buna, kız nerede diye.
Şimdi ha.
Biz ikimiz de tehdit etti, öldürme tehdit etti.
Kim?
İkiniz de öldürürüm dedi. İkiniz de gelir evinizi damınızı biliyorum. İkiniz de öldürür giderim dedi.
Kardeşinle ikinizi.
Evet.
Başvuru yapmayın diye. Ya
Başvuru yapmayalım dedi.
Ha,
nerede bu? Öyle mi?
Antalya'daydı.
bir de bu yalanı çıkar bir de.
Valla hepsi telefonda telefon dinleniyordu.
Ya bir de bu yalanı çıkar bir de.
Çünkü çocuğun dayısı yeğeninin kaybolduğunu duyar duymaz ablasına diyor ki ya evden ayrılıyor Türkan, Fatma işte karı koca aldattığını da kabul ediyor çünkü bana iyi davranmadı diyor.
Evet. Ben aldatmadım.
Ben diyor neyse
Sadece mesaj ama bir kişiyle konuşurdum, bir kişiye varırdım. Ben sadece arkadaş olarak konuştum.
o da aldatmak. O da aldatmak da yani doğru bir şey değil.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Neyse mevzum o değil.
Yani varacak diye olarak değil.
Sonra kardeşinin evine gidiyorsun. Sonra kardeşin çocuğunla oğlunla olan telefon görüşmesini yakalayınca sen şükür Türkan ortalıklarda yok deyince de dayı öğreniyor.
Ben ilk günden beri gidiyorum. Yakalamadı. Ben bile bile konuştum yani.
Ablaya diyor ki git git başvuru başvuru, o sırada da Mustafa Bey siz tehdit ediyorsunuz. Gidemezsiniz. Eğer gidip başvuruda bulunursanız jandarmaya da polise sizi öldüreceğim diye tehdit etmişsiniz. Hem
Hem o görüntüleri de göstereceğini söyledi. Bizim görüntüler varmış elinde. O görüntülerde yayınlayacağını, karakola vereceğini söyledi.
yani Fatma'nın bazı uygunsuz görüntüleri elinizde varmış.
Onları da görüntüleyip
Öte yandan abisi oluyor,
kardeşiminkini de vereceğini söyledi.
kardeşinin de uygunsuz bazı görüntüleri varmış. O görüntüleri sosyal medyada ya da bir yerlerde yaymakla tehdit etmişsiniz. Yani başvuruyu kısacası engellemeye çalışmışsınız.
Engelledi.
Doğru mu Mustafa Bey?
Ben bu saatten sonra bir şey düşünmüyorum Didem Hanım.
Dur. Tamam, bir dakika. Mustafa Bey doğru mu böyle bir şey? Yaptınız mı bunu?
Ben böyle bir şey tehdit etmedim. Ben kimseye daha şu anda köyde herkes sorana dedim ki eşin nerede diyor, işte kavga ettik.
Yalan.
Kardeşinin yanına gitti diye söyledim. İstediğiniz adama sorabilirsiniz bunu.
Ama ben
Hiçbir zaman kimseye şimdiye kadar videoları göstermedim.
Yalan Didem Hanım.
Fotoğrafları göstermedim. Vallahi billahi köye vatandaşlara sorabilirsiniz.
Yalan.
Utancımdan kimseye bir şey diyemedim.
Amcamın kızını atmış videomu.
peki benim aklıma
Ondan sonra o da
Amcan kızına attım. Amcan kızına attım.
köylüye de
Amcan kızı her şeyi biliyor.
bir dakika aynı anda konuşuyorsunuz. Şöyle.
benim köylüme de TikTok'tan birini buldu kaçtı demiş. Ben oğlan kardeşimin yanındayım.
Ha, sana.
İlk günden beri oğlan kardeşimin yanındayım.
Yani kısacası o konuları daha sonra ayrıntılı konuşuruz da mevzumuz şu.
Yani engellemek için Didem Hanım, beni bu yana çıkartmaması için.
Hem yayına çıkmayasın hem de kayıp başvurusu yapmayasın diye.
Evet, o yani o şeye bastırmamak için.
Şimdi ben kızınız kaybolduktan sonra Mustafa Bey normal hayatınıza devam edebildiniz mi? Çünkü evladınız, en büyük çocuğunuz ortalıklarda yok.
Etti.
Normal hayatınıza hiçbir şey olmamış gibi.
Kim etti?
Siz ettiniz mi merak ediyorum normal.
Kim etti? Ben mi ettim hayatımı?
Ha, ettiniz mi etmediniz mi normal hayatınıza?
Ya benim hayatımı zindan etti ya bu. Hayatım benim zindan etti ya. Beni zindan etti.
Evet.
Sana iftira atarım şunu bunu bak ben fazla konuları konuşmak istemiyorum bak.
Ne iftirası açacak size?
Bak ben her şeyi konuşmak istemiyorum. Bak giderim karakola olmaya çalıştı.
Bak.
Bak bunları ben konuşmak istemiyorum. Bak şu kızı bul. Çıkar şu kızı.
Allah Allah, bir dakika, kocasını bana zorla sahip oluyorsun. Bana işte benimle istemeden birlikte oluyorsun. Beni istismar ediyorsun diye kocanı şikayet ederim diye tehdit mi ettin?
Yalan Didem Hanım. Öyle bir şey bile yapmadım.
Bak seni şikayet ederim. Şikayet ederim. Şikayet ederim. Seni evden uzaklaştırırım.
Yalan konuşuyorsun Didem Hanım.
Şöyle böyle bak şimdiye kadar ben tehdit attı bak.
Şimdi benim elimde bazı görüntüler var. Onları ben yayınlamak istiyorum. Ben şunu merak ediyorum. Fatma, senin kızın 10 yıldır hayatta, yani hayatta, özür dilerim bunu söylediğim için. Yani inşallah hayattadır. Bir anneyi babayı üzmek istemiyorum. Hayatta olduğunu düşünüyorsunuz. Şimdi hayat senin için nasıl geçti kızından sonra?
Çok zor geçti.
Hep ağlamak geçti. Gece hiç uykum dün olmadı.
Hep ağlamakta geçti.
Hep. Gündüz iyi kötü geçiyordu ama gece hayır.
Hep ağlıyor muydu?
Hep ağlıyordum.
Ama biz bazı görüntülerde normal hayatınız hiçbir şey olmamış gibi devam ettiğinizi görüyoruz.
Yok Didem Hanım, hep aynıydı.
Gelsin o görüntüler. Önce ekranlara gelecek.
Komşum var, komşum her şeyimi biliyor.
O görüntü önce ekranlara gelecek. Siz karar verin sevgili izleyiciler. Bir evladınız ve bu belirsizlik insanın böyle kalbine, böyle yüreğine oyar ya.
Vallahi kalbim çok.
İnsan bu endişe, böyle o belirsizlik var ya, çok kötü bir şeydir yani.
Ben yaşadığım umuduyla durdum.
Çok çok kötü bir şeydir.
Ben değilse yaşayamazdım.
Evlatları... Neyse şu görüntüler bir ekranlara gelsin. Önce ekranlarda, sonra Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmedi. Buyurun lütfen.
Yıl 2017. Baba Mustafa'nın yaptığı paylaşım.
Aslanım bakın. Aslanım. Kar yağınca çıldırdı Mustafa abi. Aslanım.
Yıl Ocak 2024. Kayıp başvurusu yaptıktan sonra anne Fatma'nın paylaşımı.
Dağlarında kar boranı, yiğit dolu her bir yanı. Dağlarında kar boranı, yiğit dolu dört bir yanı. Gözleri yaşlı anamı, dağlar köyümüz benim. Gözleri yaşlı anamı, dağlar sulanı özledim.
Mustafa Bey, önce sizin görüntünüzü paylaştığım için onu getireyim. Yani nerede böyle oynuyorsunuz? Kendinizi kaptırmışsınız. Böyle gidiyorsunuz yani 2017 yılı ya.
Efendim
Kızınız ortalıklarda yok. Maşallah.
o kahveyi ben kendim çalıştırıyordum. O kahveyi ben kendim aldım. O kahveyi ben kendim çalıştırıyordum.
Yani normal hayatınıza devam etmişsiniz.
Doğrudur, oynadım. Ettik efendim.
Nasıl edersiniz ya? Kızınız yok ortalıklarda ya.
Doğrudur.
Kayıp başvurunuz yok.
Doğrudur efendim.
Ne emniyete ne jandarmaya gitmemişsiniz. Etrafa sürekli yalanlar söylemişsiniz. 2016 yılında komşunuzun çocuğunu torun diye göstermişsiniz. Anneanne patates yediriyor demişsiniz. Oynamaya devam etmişsiniz. Mustafa Bey, siz ne yapmışsınız? Hangi kafayı yaşıyorsunuz?
Vallahi doğrudur efendim. İşte bir hata yaptık. Hata yaptık ama ya işte söylememekle, işte hayatımıza devam etmekle bir hata yaptık.
Nasıl bir hata yaptınız? Hangi hata yaptınız?
Bir hata yaptık efendim. Ama bak bu kızı yaşadığını ben de eminim. Kendisi de emin. Bak bu kızın nerede olduğunu biliyor. Bak kızı çıkarsın.